Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Atatürkçü Düşünce Derneği Sayın Genel Başkanı, yurdumuzun her yerinden gelen şube başkanlarımız, Sayın Belediye Başkanım, Ataol Behramoğlu Bey, göremediğim vekillerimiz, tüm misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, hepinize saygılar sunuyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılını büyük bir gururla kutluyoruz. Biz de Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak Ankara'nın her yerinde görünür, ne kadar fazla görünür kılınırsa o kadar görünür kılmaya ve inşallah Cumhuriyetimizi hafızalara kazımaya devam ediyoruz. Ankara bizim için çok çok önemli. Neden önemli? Başka illere göre gerçekten çok şanslıyız. Çünkü Cumhuriyet burada kuruldu. Kuruluşun ve kurtuluşun başkenti burası ve başkentimizin de 100. yılını bu yıl kutlamış bulunuyoruz. 100. yılda kutlama yaptığımız mekanların birçoğu ne mutlu ki Mustafa Kemal Atatürk'ün bizzat fiziken de bulunduğu mekanlar. Özellikle Gençlik Parkı, Atatürk Orman Çiftliği, Ulus ve civarı, 1. Meclis, 2. Meclis, buraların hepsini yeniden ayağa kalkacak ve Cumhuriyet'in felsefesinin kurulduğu, yaşatıldığı yerleri tekrar ayaklandırmak için çalışmalarımız var. Çünkü bu Cumhuriyet ve bu mekanlar bize emanet ve biz de gelecek kuşakları bunu büyük bir heyecanla taşımak istiyoruz. Güncel olarak konuşmak gerekirse bugün Gazze'de yaşananları görüyorsunuz. Büyük bir soykırım var. Suriye'yi görüyorsunuz. Orta Doğu'yu hep beraber karıştırmaya çalışıyorlar büyük bir projenin içerisinde. Ama vatansız kalanları gördükçe çok şükrediyorum ki iyi ki vatanımız var, iyi ki bayrağımız var, iyi ki bağımsız bir devletimiz var. Dolayısıyla bize ülkemizde bağımsız yaşama fırsatını tanıyan, İstiklal Harbi'ni zaferle sonuçlandıran bütün kahramanlara şükran duyuyorum. Ve onların bize emanet ettiği Cumhuriyeti nice yüzyıllara eriştirmek için elimizden geleni yapmaya da söz veriyorum. Bizler Yaş itibarıyla Cumhuriyet'in kırıldığı yılları hesap edersek belki ikinci nesliz. Ama artık bizim çocuklarımız Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına yetiştiler ve artık Cumhuriyet'in ikinci yüzyılları benim yaşlı olanların çocuklarına emanet, Türk gençliğine emanet. Nice yüzyıllara, nice bin yıllara ilelebet Cumhuriyet diyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Mansur Başkanım, sizi bırakmıyoruz. Genel Başkanımı sahneye almak istiyorum. Buyurun Genel Başkanım, şuradan gelin isterseniz daha boş. Bir Mansur Başkanımızın efendim durmadan çalıştığını hepimiz biliyoruz. O yüzden çalışmalarına devam edebilmek için erken ayrılmak zorunda kalacak. O yüzden ben Genel Başkanımı teşekkürü için buraya alıyorum.
Atatürkçü Düşünce Derneği'nin başkan ve yöneticileri, siyasi partilerin temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Cumhuriyetimizin 100. yılında dolayısıyla Yeni Mahalle Belediyesi'nde sizlerle birlik olmaktan onur duyduğumu belirtmek isterim. Sizleri Cumhuriyet'in Yeni Mahalle ilçesinde ağırlamaktan onur duyuyorum. Kıymetli misafirlerimiz, özgür doğma şansına sahip olabiliriz. Ama özgür yaşamak için mücadele etmek zorundayız. Önümüzdeki 29 Ekim'de 100. yılını kutlayacağımız bayramımız Mustafa Kemal Atatürk sayesinde bize bu özgürlük şansını tanıdı. Cumhuriyet bize her şeyden evvel egemenliğin bir şahsa, bir zümreye, bir sınıfa değil, millete ait olduğunu gerçeğini kazandırdı. Cumhuriyet rejimi ülkemizde bütün vatandaşları kanun önünde eşit sayarak, hiç kimseye ayrıcalık tanımayarak, herkesin temel hak ve hürriyetlerinde devletin teminat altına alarak birleştirici bir özelliğinin varlığını ispat etti. Cumhuriyet rejimi insana değer verdiği, milletimize sağladığı insan hak ve hürriyetler nedeniyle çağdaş uygarlık düzeyine ulaşma yolunda en iyi ortamı oluşturdu. 600 yıl boyunca bir soyun, sülalenin tebaası padişahın kulu olan Türk milleti 100 yıl önce eşit haklara sahip bireyler olma hakkını kazanarak özgüvenini tazelemiş, halk çocukları kendi kaderlerini kendi belirleyerek iyi günde kötü günde birlikte olma bilincine kavuşmuştur.
Kaldı ki Cumhuriyetimiz sadece bizim değil, emperyalizmin çizmeleri altında ezilen ya da monarşiyle yönetilen pek çok ülkeye de örnek ve umut olmuştur. Cumhuriyet ile sorunu olanlar ise her zaman oldu, bundan sonra da olacaktır. Kendileri de halk çocukları olmalarına rağmen saltanat isteyenler, hilafet isteyenler 100 yıl önce de oldu, bundan sonra da olacaktır. Bu nedenle Cumhuriyet aslında bilinç demektir. Bilinçli vatandaş demektir. Özellikle 20 yıldır Cumhuriyet sayesinde elde ettiğimiz eşit yurttaşlık bilincini ve bunu bize sağlayan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları olmak üzere milli kahraman ve günlerimizi unutturmaya çalışanlar, bizzat siyasi erk elinde bulunduranlar eliyle gerçekleştirildi. Milli bayramlar çoğu zaman çeşitli bahanelerle iptal edildi. Kutlamalar yasaklandı. Değerli konuklarımız, Cumhuriyet Bayramı bazıların sandığı ve anladığı şekilde devletin bayramı değildir. En çok halkın bayramıdır. Bu sene 100. yılına gireceğimiz Cumhuriyet Bayramımızın kutlamaları iptal için Gazze İsrail Savaşı'nı bahane edilmek istendiği anlaşılıyor. Halbuki savaşın hukukunu bile yerle bir eden insanlık dışı saldırıların yaşandığı bölgeyi takip etmemiz, üzülmemiz ve en büyük bayramımızı kutlamamıza engel değildir. Cumhuriyet Bayramımız milletle eğlendiğimiz değil, millet olma bilincini tazelediğimiz, kendimizle gurur duyduğumuz gündür. Bizler korkuyu dünyaya şekil vermeyi kendine adet edinen yedi düvele karşı cepheden cepheye koşarak attık yüreğimizden. Güçlüyü görünce sinmeyi Çanakkale'de, Anafartalar'da, Sakarya'da bıraktık. Bırakın kutlamalar iptal edilsin. Sokaklar, caddeler yasaklansın. Mayası sağlam tutmuştur Cumhuriyetimizin. Gücü yetmez engel olmaya kimsenin. Biz Cumhuriyetimize, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarına inananlar, biz hızla kötülüğün geriliğini boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız. Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Gazi Mustafa Kemal Atatürk! Yaşasın tam bağımsız Türkiye! Hepinize saygılar sunuyorum. 100. yılın kutlu olsun Cumhuriyet!
Çok teşekkürler Genel Başkanım.
Başımız evet devam etsin lütfen. Bunun sonunda şişeriz.
Evet. Yavaş yavaş yerlerimize geçersek artık programımıza başlayacağız.